Merhaba değerli edebiyat severler ve tarih tutkunları. Bugün Türk Edebiyatı'nın büyük ustalarından Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ölümsüz eseri Beş Şehrin Kalbine İstanbul bölümüyle yolculuğumuza devam ediyoruz. Tanpınar için de İstanbul sadece haritada bir nokta, coğrafi bir mekan değil, adeta yaşayan, nefes alan, her köşesi tarihin ve insan ruhunun izlerini taşıyan bir varlık. Ve bu varlığın en büyüleyici, en gizemli parçası tabii ki Boğaziçi. Tanpınar Boğaz'ı öyle bir derinlikte ele alır ki onu zevkimizin, duygumuzun büyük düğümlerinden biri olarak tanımlar. Öyle ki der yazar, onun bizde külçelenmiş manasını çözdüğümüz zaman büyük hakikatlerimizden birini bulacağız sanmışımdır. Bu belki bir hayaldir, evet. Birçok güzellik insana kainatın kendisiyle eş ya da eşit oldukları vehmini verir. Onlarla karşılaştığımızda büyük ve kendine yeten bir hakikat karşısında olduğumuz hissi uyanır içimizde. Bazı tarikatların güzel insan yüzünde Tanrı'yı aramaların sırrı da bu değil midir? Güzelin en büyük hususiyeti her an yeni gibi görünmesi, her an bizi kendisine ve kendimize uyanmaya zorlamasıdır. Sanat için, insan için az çok doğru olan bu şey, niçin birkaç asrın yaşama uslubuna, zevkine, sevme, duyma tarzlarına şahit olmuş, onları kendi imkanlarıyla beslemiş, hatta idare etmiş bir manzara için düşünülmesin. Kaldı ki Boğaz'ın kendisi de sanatkârane, hatta müzikaldir. Amiel'in dediği gibi manzara bir ruh halidir. Fakat bazı manzaralar vardır ki bizi Amiel'in iddia ettiği kadar serbest bırakmaz. Hülya ve düşüncelerimize kendiliğinden bir istikamet verirler. Bu esrarlı dehliz öyle teşekkül etmiştir ki bir tarafında yaşanan şey öbür tarafında bir hatıra gibi tadılır. Çünkü güneş Boğaz içinde doğup batmaz. Tıpkı hoparlörle dışarıdan dinlenen bir opera gibi. Bütün hareket adresinizin dışında kalır. Siz yalnız musikiyi duyarsınız. Her iki kıyı birbirine saatlerin aynasını tutar. Beylerbeyi'nde, Emirgan'da, Kandilli veya İstinye'de günün her saati birbirinden ayrı şeylerdir. Beykoz, çubuklu ağaçların serin gölgesinde henüz son rüyalarını üstlerinden atmaya çalışırken, Yeniköy veya Büyükdere gözlerin ta içine batan güneşle erkenden uyanırlar. Kuzguncuk'ta sular sahil boyunca arasına tek tük sümbül karışmış bir menekşe tarlası gibi Mahmur külçelenirken ince bir sis tabakasının bütün zambaklar gibi kestiği İstanbul minareleri kendi hayallerinden daha beyaz bir aydınlıkta erirler. Boğaz'ın esrarlı akşamları ve ikinci zaman bilhassa akşamları böyledir. Rumeli kıyısında akşam daima uzakta, daima eşyaya sinmiş bir hal olarak tadılır. Meğer ki karşı kıyıdaki yalıların camlarını kanlı bir hasretle tutuşturmasını, önümüzde kıpırdayan denizde yer yer alev parçalarının sanki bir tarafta bir gül bahçesi yıkılmış, her türlü renkli taşları bir bahar çökmüş gibi yüzdürmesi. Fakat ben daha ziyade onu ağaçların tepelerinde peydahlanan yumuşak ve yaldızlı aydınlıkta birden karşı sahil boyunca uzanan o dar çok beyaz adeta gümüşten çizgide seyretmekten hoşlanırım. Bu beyaz zırhın üzerinde görüldüğü gibi karşı kıyı hiç tanımadığımız bir yer gibi sizi birdenbire çeker. Gömüldüğü altın sarısı aydınlıkta yıkanan o hayal dünyayı sabahleyin bol güneşle Rumeli tarafını nasıl özlersiniz? Biraz evvel ayrıldığınız Beykoz, Paşabahçe veya Çubuklu olduğunu bile bile. Öyle özlersiniz işte. Sonra bütün bu aydınlık, bu renkler kendisini besleyecek madde kalmamış bir yangının akisleri gibi dönerler. Ağaçlar, evler, mukaddes bir ziyaretten arta kalmış mahluklar gibi bir çare ve mahzun geceye girerler. Onun kendisine seçtiği elbiseye bürünürler. Bu bazen bir musikinin sırmadan hilatı olur. Bazen sadece mehtabın sarı gülleridir. Bazen yaşayan günün dilde ve damakta dolaşan lezzeti veya dört bir taraftan semt ve mahalle adlarının hayalimizi birbiri ardınca sunduğu hatıralardır. Fakat hangi kılıkta gelirse gelsin, hangi kadehle uzanırsa uzansın, daima bir yalnızlık hissiyle beraber yürür. Tanpınar, Boğaz'ın tarihi dönüşümde ne güzel anlatmış. Saraylardan yalılara 16. yüzyılın ortasına kadar Boğaziçi, İstanbul hayatını hemen hemen uzaktan karışır. Hükümdar şu veya bu köyü tercih ederek bir bahçe veya köşk yaptırmış. Büyük vezirler ve devlet adamları bazen siyasi icaplarla, bazen de zevkler için bazı köylerin imarına çalışmışlar. Boğaziçi İstanbul'un her tarafı gibi ve hatta biraz fazla müstahsildir. Bu yüzden kendiliğinden teşekküller olur. İstinye ve Bebek, Karadeniz'e gidip gelen gemicilerin toplandıkları yerlermiş. Beykoz, Dalyanları 16. asırdan mevcutlarmış. Fakat şehrin eğlence ve zevk hayatı daha ziyade Haliç ve Kağıthane taraflarındaymış. Fatih Tokat Bahçesi'ni kurdurmuş. İkinci Beyazıt sık sık Bazı Boğaz köylerine gitmekten çok hoşlanırmış. Yavuz Bebek'te Bebek Köşkü'nü yaptırmış. Kanuni İstinye'yi sever. İkinci Selim Beşiktaş Köşkü'nü. Üçüncü Murat Fındıklı Sarayı'nı yaptırmış. Beşiktaş Köşkü'nü sahili doldurarak genişleten 1. Ahmet'miş. Dolmabahçe adı bu devirden kalmış. Fakat saray uzun zaman Beşiktaş Sarayı'nı kaybetmemiş. 1. Ahmet sık sık bu saraya gelirmiş. Bu devirden itibaren Boğaz İstanbul zevkine girmiş denebilir. Şiirde yavaş yavaş onun sesini işitmeye başlar. İlk sesleniş 4. Murad'ın Şeyhülislam'ı Yahya Efendi'den gelir. Yahya Efendi İstinye'de bülbül dinlemesini çok seviyormuş. Meşhur beyti Nagneyi peyderpeye gel, Rayegan dinleyelim, bülbülü İstinye'ye gel. Ne kadar da güzel değil mi? Yahya Efendi 4. Murat'la uyuşabilen nadir insanlardan birisidir. Kibar, zarif, sabırlı, müsamaha gösterebilen ve anlayışlı birinci sınıf saray adamı olarak daima itibar görmüş. Bu dönemde Boğaz hiç olmazsa Rumeli Hisarı ve Kanlıca'ya kadar olan kısmından iyiden iyiye o dönemlerde modaymış. Naima'nın tarihinde okuduğumuz ihtiraslarına ve entrika kabiliyetlerine şaşırdığımız vezirlerin, defterdarların, nazik ve çelebi ve reisül küttapların, çoğu ocak kapısından ayrılmayan ulemanın ekserisinin Boğaz'da yalıları varmış. İstanbul baharı başlar başlamaz bu yalılara taşınırlarmış. Sisli lodos sabahlarını, ışığın kanlı cümbüşlü akşamları pencerelerinden seyrederlermiş. Kısacası bizim bugün Monet'te, Bonnard'da, Magritte'de, Turner'da görüp kendi hatıralarımızdaki anlara yerleştirdiğimiz güzellikler onlar için günlük şeylermiş ve şüphesiz onlarla karşılaşmaktan da haz alıyorlarmış. Yazık ki Venedik ve Napoli'den başka hiçbir memlekette rastlanmayan şekilde denizle böyle baş başa yaşama imkanını veren Boğaziçi'nin açık bir teslimini edebiyatımızda görmek imkansızdır. Nesrin ve resmin yokluğu, şiirin bir sanat oyunu oluşu, yaşanmışı çok gerilere gider. Onun için Boğaz tesirini sanatkarlarımızda ancak karışık bir dünyanın tesadüfleri içinde seçilen günlük hatıralar gibi en tanınmayacak terkipler içinde ararsak bulabiliriz. Lale Devri'nden ve sanatın altın çağından da bahsetmiş Tanpınar. Çok da güzel bahsetmiş, güzel anlatmış. 3. Ahmet devrinde Sadrazam İbrahim Paşa imardan hoşlanıyordu. Yontulmuş mermer, yaldızlı kitabe, nakışlı saçak, güzel yazı hoşuna gidiyormuş. Sonrasında en önemlisi tabii ki İstanbul'u çok seviyormuş. Güzel ve sanatkarca yaşamaktan hoşlanıyormuş. Hatta bu yolda icat sahibiymiş. Efendisinin sade veziri değil, bir nevi eğlence nazırıymış da aynı zamanda. Nedim dehasını onun zamanında bulur. Ve hepimiz biliyoruz ki Nedim'in dehası biraz da İstanbul'un ve Türkçenin dehasıdır. Küçük Fransız taklidi birkaç havuz ve şelale ile buluştan öteye geçmeyen bir eğlence ve israftan başka bir şey olmayan Lale Devri, onun şiirinde gerçekten büyük bir devir manzarası alıyor. Nedim İstanbul'u nasıl sever, yaşadığı zamandan ne kadar memnundur. Her modaya, her tarza nasıl bağlıdır. Sonra onları bütün lezzetlerini tadarak nasıl anlatır. Fakat Lale Devri yalnız Nedim değil, yanı başında İtri'den sonra gelişen musiki de vardır. O zamanlar Nedim'i yetiştiren şiirimiz ve biraz sonra Hekimoğlu Ali Paşa Camii'ni verecek mimarımız kadar musikimiz de yaratıcıdır. Hatta meşale biraz da onun eline geçmiş gibidir. Hafız Post, İtri, Seyit Nuh, Ebu Bekir Ağa, Kara İsmail Ağa ve tabi Mustafa Efendi. Bu tam manasıyla bir yıldız manzumesidir. Türk musikisinin hala tam bir diskoteye yapılmamış olması ne kadar hazindir. Değişen, dönüşen yeni İstanbul'dan bahseder yazarımız. 3. Selim'in saltanatı, Boğaz'ın sosyal ve kültürel yaşamında yeni bir dönemin başlangıcıdır. Melling'in albümleri, Şeyh Galip Divanı, dönemin inceliğini ve zevkini yansıtan önemli eserlerdir. Ancak Tanpınar, 3. Selim'in yaşadığı trajediyi ve geliştiği reformların kanla sulanarak yeşerebilmesini de vurgulamış. 3. Selim, sanatını, mimarisini ve müziğini yaşadığı dönemin tüm karmaşası ve felaketler içinde dahi bir denge unsuru olarak görmüş. İkinci Mahmut dönemi bir yandan savaşlar, bir yandan isyanlarla dolu olsa da İstanbul'un eğlence hayatının devam ettiği bir zamandır. Ve bu boşlukları dolduran eşsiz bir sanat, Dede Efendi'nin musikisi. Dedenin kendine has bir melankolisi vardır ki ne yaşadığı devirle ne de hayatının arızalarıyla, hatta ne de Mevlevilikle tamamıyla izah edilemez. Onun müziği Boğaz'ın ve İstanbul peyzajının ruhunu taşır. Tanzimat dönemiyle birlikte İstanbul ve Boğaz yeni bir çehreye bürünür. Kişisel emniyet ve müsavat fikri, sultan hanımların ve vezirlerin genişleyen hayatları, bilhassa Kırım Savaşı'ndan sonra Mısır Hanedanı İstanbul'a yaz için gelişleri, Boğaz vapurların seferlere başlaması şehre yeni bir dinamizm katar. Özellikle o dönemde mehtap alemleri çok meşhurdur. Bu dönemin en dikkat çekici icatlarından biridir demiş yazar. Alemleri Tanpınar, maşeri bir opera, bir nevi ay ışığı ibadeti olarak tanımlamış. Abdülmecit Han'ın yaptırdığı Ortaköy Camii gibi yapılar, Tanzimat döneminin mimari anlayışını yansıtır ve Boğaz kıyısındaki modernleşmenin önemli örnekleri, en güzel örneklerinden biridir. Ortaköy Camii'ni ben de çok seviyorum. Günümüzde bu cami Boğaz Köprüsü ile birlikte İstanbul silüetinin ayrılmaz bir parçasıdır. Boğaz turları ve vapur seferleri Tanpınar'ın bahsettiği mehtap alemlerin modern versiyonları olarak da görülebilir. Bu turlar sayesinde Boğaz'ın büyüleyici atmosferini deneyimleyebilir ve yalıların ışıkları altında farklı bir İstanbul'da keşfedebilirsiniz. Tanpınar İstanbul ve Boğaz'dan bahsederken sık sık geçmiş zamanın cazibesine kapıldığını, bu dirilmesi imkansız şeylerden bahsetme nedenini de kendine sorgular sürekli. Ama aradığı şeyin ne o insanlar ne de o devirler olmadığını da özellikle vurgular. Bizi onlara çeken bıraktıkları boşluğun kendisidir der Tanpınar. Geçmişin bıraktığı bu boşlukta kendi içindeki didişmelerden kayıp olduğunu sandığı bir yanını arar. Şiire, yazıya, musikinin kadehinden istemesine rağmen sanatın aşk gibi kandırmadığını, bilakis susattığını da dile getirir. Belki onlar da bana kendi tecrübelerinden her adamda karşılarına çıkan sert duvarlardan bahsediyorlar. Biz de senin gibiydik diyorlar. Hiçbir suale cevap alamazsın. Asıl olan içindeki hasrettir. Onu söndürmemeye çalış ve onun eski bir ocak gibi daima uyanık bulunması için kah Ferahfeze Peşrevi'ni veya Acemaşiran Yörük Semaisini, kah Süleymaniye'nin beyaz fecir gemisini, kah Karacaahmet'in serviliklerini karşıma çıkarıyorlar. Şerafet'in kırık mermer havuzlarına benzeyen bir yığın adı. Bu hazır kalıpları içimdeki hasretle doldurayım diye bana uzatıyorlar. En büyük meselemiz budur. Mazi ile nerede ve nasıl bağlanacağız? Hepimiz bir şuur ve benlik buhranının çocuklarıyız. Hepimiz Hamlet'ten daha keskin bir olmak veya olmamak davası içinde yaşıyoruz. Ancak Tanpınar bu Darüssila'nın vatan özlemi demek, kitapta çok sık geçiyor, sıla hastalığı diye geçiyor. Davut Sıla'nın başlı başına bir alem olduğunu ve onunla geçmiş hayatın en iyi açıklamasını yapabileceğimizi düşünür. Bu sessiz neynamesinde ölülerimiz en fazla bağlı olduğumuz yüzleriyle canlanırlar. Ve biraz da böyle olduğu için onun ışığında daha içli, daha kendimiz olan bir bugünü yaşamamız kabildir. Tabiat bir çerçeve, bir sahnedir. Bu hasret onu kendi aktörlerimize ve havamızla doldurmamızı mümkün kılar. Fakat bu içki ne kadar lezzetli, tesirleri ne kadar derin olursa olsun Türk cemiyetinin yeni bir hayatın eşiğinde olduğunu unutturamaz. Bizzat İstanbul'un kendisi de bu hayatın ve kendisine yeni kıymetler yaratacak yeni zamanın peşinde sabırsızlanıyor. En iyisi bırakalım hatıralar içimizde konuşacakları saati kendiliklerinden seçsinler. Ancak bu cins uyanış anılar anlarında geçmiş zamanın sesi bir keşif, bir ders, kısacası günümüze eklenen bir şey olur. Bizim yapacağımız yeni müstahsil ve canlı bugünün rüzgarlarına kendimizi teslim etmektir. O bizi güzelle, iyinin şuurla hülyanın el ele vereceği çalışkan ve mesut bir dünyaya götürecektir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın gözünden İstanbul'u keşfettiğimiz bu söyleşimizde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de Tanpınar'ın Beş Şehir kitabını okuduysanız veya İstanbul'la ilgili farklı düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Herkese çok teşekkürler.